Merhaba arkadaşlar, G T A G T A beşin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugün Çap'la dolaşacağız. Danananank. Tablet. Hı. Bugün Çap'la dolaşacağız. Çap, birlikte güzel zamanlar geçireceğiz. Çap, herkesi öldürelim, kötüleri öldürelim, herkesi öldürürüm senin için. Polisler de ölsün, tek ikimiz ve arkadaşları Franklin, Lamar. Ay, Franklin zaten. Lamar, Michael ve Trevor ve Franklin ve Chop hepsi birlikte kalsın ve Ron kalsın.
Bir de online'daki olan adam.
Çap, senle iyi zamanlar geçirdik. Bir kere yanlışlıkla sen öldün. Bir kere seni kaçırdılar. Hep birlikte seni kurtardık Çap. Hepimiz seni seviyoruz Çap. Evde seni bazen tek başına bırakıyorum Çap. Ama sen benim en sevdiğim hayvanımsın Çap. Dünyanın en iyi çapısın sen. Tık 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 tık. Çap, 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 sen çok iyi bir çapsın. İyi ki adını Çap koymuşlar. Ka Neydi ya? Tasman bile yeşil. Benim eşofmanım bile yeşil. Hep birlikte kalacağız Çap. Ben asla seni bırakmam Çap. Sen benim en sevdiğim hayvanımsın. Senin senden başka hayvan alamam. Çap, sen çok iyisin. Ben seni çok seviyorum. Bazenleri silahlı çatışmadayken yardıma geliyorsun. Hepsini birden öldürüyoruz. Çap, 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 çap. Çap, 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 çap. Çap, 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 çap. Birlikte kalacağız çap. Çap, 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 çap. Çap, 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 çap. Birlikte kalacağız çap. Çap. Seni çok seviyorum çap.
<laughs>
Çap, seni seviyorum Çap. Hayvan olduğun için çok seviyorum, sen benim hayvanımsın. Çap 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 çap, sen benim en iyi hayvanımsın. Seni çok fazla seviyorum. Hmm. Çap, sen benim en iyi çapımsın. Ben seni çok çok seviyorum. Seni asla bırakmam. Sen çok iyi bir çapsın Çap. Dışarıda mısın Çap? İçeriye gelseydin hep birlikte polisçiye giderdik. Sana da tasmama silah alırdık. Hep birlikte iyi duyardık. Çap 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 çap. Sen çok iyisin Çap. Çap, sen çok iyi bir hayvansın. Yanında bir de Los Santos rapi var. Tasmana Los Santos rapleri alayım. Güzel olur mu Çap? Sen benim en iyi hayvanımsın Çap. Arkadaşlar silahlı çatışmaya gideceğiz ama birazcık mola vereceğim. Geri döndüm arkadaşlar. Gideceğiz artık. Durdurmadan. Çok az. Lan. Çap. Adamları öldüreceğiz mi? Tamam. Yeah. Burada onlara benzer adam var mı? İşte hemen burada arabayı durduracağım. Lan siz nereye gidiyorsunuz? Lan. Lan ne yapıyorsunuz? Çüş. Oha, arabayla geliyorlar lan. Al lan. Siz kime çattığınızı biliyorsunuz mu oğlum? Siz usta Yusuf Peçen'e daldınız. Lan ateş. Lan edemedim ya. Gelin lan siz buraya. Oldu mu işte? Çap adamları ye sen. Çap neredesin? Çap. Gel buraya bakalım. Hadi Çap, birazcık ilerleyeceğiz. Lan. Aa!
Lan polisler, siz kime çattığınızı biliyorsunuz mu? Siz usta Yusuf Peçene daldınız. Çap oradan çekil. Çap ölme. Ölmedi zaten. Lan siz kime çattığınızı biliyorsunuz mu? Siz benim köpeğimi mi öldürmeye çalışıyorsunuz? Ha? Siz kime öldürmeye çalışıyorsunuz oğlum? Siz kime çattığınızı biliyorsunuz mu? Tabii ki usta Yusuf Peçene çap. Lan! Aferin Çap. Çap çok sağ ol. Lan öldüm işte ya. Çapı da öldürecekler ya. Of. Burada bölümü bitiriyoruz arkadaşlar. Çapı da öldürecekler. Bölümü bitiriyorum.